Ben e, iki bin bir Boğaziçi İngilizce Öğretmenliği mezunuyum. Eğitim hayatımda kısaca aslında Ümraniye'de doğan büyüyen, Ümraniye'de normal düz liseden mezun olan bir insanım. İlk girdiğim sayısal sınavda aslında iki sene İstanbul Üniversitesi İngilizce Elektronik Mühendisliği'nde okuyup daha sonra futbol oynadığım takım o dönemde Pendik, okuduğum üniversite Avcılar, oturduğum semt Ümraniye olduğu için, üçgen çok büyük olduğu için üçgeni küçültmek adına fazla da çalışmadan dil sınavına girip, dil, dil üzerinden girip üniversite sınavında Boğaziçi Üniversitesi, Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünü kazanan. Aynı zamanda o sene İstanbul Büyükşehir Belediyespor, bugünkü adıyla Başakşehir'e transfer yapan, profesyonel hayatına devam eden, eğitim hayatıyla beraber e, futbolculuğunu devam ettiren, e, on üç sene profesyonel, özellikle T F F birinci Lig seviyesinde futbol oynayan, iki bin bir yılında da e, iyi bir dereceyle Boğaziçi Üniversitesi İngilizce öğretmenliğinden mezun olan bir teknik adamım. Kolay değildi, samimi olmak gerekirse. Çok ciddi emek isteyen, her ikisi de çünkü başlı başına ağır işler o dönemde. Evet, biz ağır işlerin altında o dönemde, e, biraz daha fazla efor harcayarak, e, bitirmeyi başarabildim. Onun çok katkılarını gördüm her alanda. Tabii dile hakim olabilmek, üst seviye çalıştığınız takımlarda yabancı oyuncularla birebir iletişim. Şu anki çalıştığım takımdaki bütün oyuncularla yaptığımız sunumlarda saha olsun, saha dışında, işin medya boyutunda, e, uluslararası anlamda tabii en yaygın dil olan İngilizceyi kullanabilmek birçok anlamda bana katkılar sağlıyor. Ben, e, askerlik sürecini tamam, idari menajerlik ve askerlik sürecinden sonra teknik adamlık yapacağımı söyledikten sonra Abdullah Hocama, e, o senenin başında İ B B takımında oyun, Türkiye'de oyuncu izleme departmanları diye çok yaygın olan bir şey yoktu. Bir Gençler Birliği, bir iki takım oyuncu takip ediyordu. Hocam sağ olsun bana öyle bir görev vermişti. Aslında o dönemki İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un ilk oyuncu izleme, bugünkü anlam terimiyle scout'u bendim. Ee, o yaşa kadar, otuz dört yaşına kadar hiç yurt dışına çıkmayan bir insan iki yıllık süreçte, e, pazara hakim olabilmek, tanıyabilmek adına otuz iki tane ülkeyi gezme şansım oldu. Görme şansım. Gezme demeyeyim ama maç izleme şansım, takip etme şansım. Şu anki mevcut oyuncu izleme platformlarının olmadığı bir dönemde, e, bizlerin bir nevi D V D recorderlar kurdurarak birçok sekiz yüz dokuz yüz D V D'lik arşivler yapıp buradan oyuncuları tespit edip ondan sonra bunları geri geldiğinde kesmek, teknik adamın önüne koymak, bunları bu şekilde takip etmek o dönemde inanılmaz efor gerektiren işlerdi. Ama o seneler, e, şükürler olsun, e, bize çok katkıları oldu o dönemki takımda da. Yani İ B B takımının çehresi o dönemde değişti. Mesela İlk, e, takımın, e, gelişimine katkı veren oyunculardan biri Edin Visca, Doka, Webo, Samuel Holmen hepsi, e, o dönemin aslında ürünleri bizim adımıza. O dolaşma, o otuz iki ülke gezmenin açıkçası ürünleri. Ben bunları tabii tespit edilmesinde e, rol aldım. Son kararı da o dönemdeki teknik direktörümüz Abdullah Avcı veriyordu elbette. E, Edin de bizim o dönemde e, bir kere Antalya'daki maçlarda tespit ettiğimiz, daha sonra devre sene sonu kampında karşılıklı maçlarda tespit ettiğimiz, en sonunda benim Saraybosna'da e, U E F A maçında takip ettiğim, sonrasında hocalarla beraber karar verdiğimiz ve tes-, e, transfer ettiğimiz bir oyuncuydu da baktığınız anda da on iki on üç sene oldu herhalde yaklaşık olarak Türkiye Ligi'nde ciddi ciddi çok işler yapıp damga veren oyunculardan bir tanesi oldu. Gelişim kaçınılmaz. Gelişim dur- durağan da bir şey değil. Yani aslında sadece ben değil, bugün dünyada, dünyanın en önemli liglerinde çalışan altmış sekiz yetmiş yaşındaki teknik adamlar bile hala gelişime açık olan insanlar gelişmeye devam ediyorlar. Bu mesleği yaptığımız sürece de biz gelişime açık olmak zorundayız. Ee, geliştirmenin en önemli yolları bizim mesleğimizde bir kere seyredebildiğiniz kadar çok sayıda maç seyredebilmek, oyuncu takip edebilmek, e, antrenman modellerini gözlemleyebilmek, kendi adınıza, kendi oluşturduğunuz, kafa yorarak kendiniz adına bir takım, e, sahada yaptığınız eksiklikleri göz önüne alarak geliştirdiğiniz antrenman drilleri hazırlamak, bunlar üzerine kafa yormak açıkçası bir teknik adamın gelişiminin en kolay yolları. Ben de fırsat buldukça bol bol maç izleyerek, dünyada mevcut uluslararası yayınları takip etmeye çalışarak, e, teknik adamlarla olabildiğince etkileşim halinde olarak, hatta oynadığımız maçlardan sonra onun bizim takımımızı nasıl gördüğü, bizim onun takımını nasıl gördüğünü e, tartışarak e, açıkçası e, kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz, devam ediyoruz da. Her aslında teknik adam için belki seviyesi çok düşük olsa bile, çok düşük seviyede bile maç izlemek aslında bir şey katar. En kötü ihtimalle belki bir tane oyuncu yakalarsınız ki bunu portföyünüze atarsınız. Geçmişte bu özellikle La Liga ile şu anki Premier Lig birbiriyle rekabet halindeydi. Hatta doksanlı yılların sonunda İtalya e, belki daha önündeydi ama şu anda gerçekçi baktığımızda birçok alanda Premier Lig dünyadaki bütün liglerin önüne geçti. Bir Guardiola dediğimiz insan sonuçta baktığınız anda birçok anlamda iki bin onlu yıllardan sonra futbolun e, oynanış tarzında ciddi e, mevcut e, dinamikler getiren bir insan. Bu insanları takip edebilmek, daha sonrasında oradan yakaladığınız bir kıvılcımla ben de bunu böyle böyle yapabilirim diye düşünebilmek, bazen adaptasyon yapmak, bazen birebir uygulamak bir teknik adamın gelişmesi için en, en kolay yolları diyebilirim yani.
Olmadı. Bazen futbolda var bu. Ama oyun tatmin etti bizi. Oyun.